Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lego dinozorlarımızı yapacağız. Velociraptor türünü bilmeyenler için size anlatayım. Bir ayağı kalkık, bir tırnağı yani şuradaki. Bunun mavi çizgileri var. Bakın burada. Şurada da var zaten kendisi. Burada gözüküyor. Ama o benzemiş hal, benzemiş hali. He, bütün şeyler, bütün kalan, bütün bütün dinozor şeyleri onu yapmaya çalışıyor oyun, oyuncakları. Çünkü o çok güzel dinozor. Yani en sevdiğim dinozorların başına onu koyabilirim. O kadar güzel seviyorum onu. O yüzden hemen şuradan yapalım. Heh, tamam. Şimdi burada böyle ağzını size göstereyim, böyle çıkıyor. Biz böyle aldık. Ben takayım. Takması zor arkadaşlar. Böyle oluyor. Şuradaki şeyleri pembe ama oraları gözükmüyor. Ama oralarını yapmış, yapmamışlar. Bir böyle bir, şimdi durun. Allah dur. Bakın. Böyle oluyor bitince. Kuyruğun şu tarafı sert. Onu söyleyeyim size. Denemeyin alınca. Böyle. Evet arkadaşlar, kafası böyle dönebiliyor. Ama fazla döndürdüğü de şöyle çıkabiliyor. Bakın. Ben size döndüreyim fazla. Şu an olmadı. Aha, kafası düştü. Şöyle. Bakın. Böyle gözünü size göstereyim böyle. Gözü. Görebilirsiniz. Bir şu an tırnaklarının rengi normal, kendi rengi aslında boyanık olacak. Ama biz oradan almadık. Şuraya koyayım onu da kendi yerine. Şimdi T-Rex'e geçiyoruz. T-Rex bilmeyenler yok diye düşünüyorum. Ormanların kralı. Yani şu an değil, ölü, öldü bütün dinozorlar ama eskiden orman, ormanların kralıydı. O yüzden böyle hemen onu hızlıca takıyoruz. Şöyle. Şöyle. Kolu. Şimdi taktık. Onu ben buraya koyuyorum. Şuradan kafasını. Bakın bu böyle çıkmış hali.
Böyle yaptım ben şimdi. Ağzını taktım. Çenesini yani. Takıyorum. Böyle bunun kafası şöyle dönemiyor arkaya. Sadece böyle dönebiliyor. Böyle yukarı bakabiliyor böyle. Böyle aşağı bakamıyor. Şöyle bakabiliyor. Bir de böyle ağzını açabiliyor biliyorsunuz zaten. Göstermiştim. Şimdi bunu kendi yerine koyalım. Burada bir tane Velociraptor'umuz var. Adını bilmiyorum. Onu söyleyeyim. Burada iki tane adını bilmediğim dinozor var. Onları söyleyeyim size. Şimdi hemen şu bacaklarımızı alıyoruz. Takıyoruz. Şöyle. Evet, size söyleyeyim. Bunlar böyle kırık çıkmıyor. Yanlışlıkla kırılmıştı. Bir de böyle takık çıkmıyor. Çıkık takıyor. Onları siz takıyorsunuz. Öyle bir şey var zaten. Bakın buradan anlayabiliyorsunuz sanırım. Böyle takalım. Diğer kolunu da alalım. Bu zaten takık yapış. Ağzını takıyorum. Şu takmaya çalışıyorum. Biraz zor takılıyor, onu da söyleyeyim. Hı, taktım. He, böyle bu da. Şöyle takalım Velociraptor türü bakın. Buradan anlayabiliyorsunuz. Onu. Yani bu, bunun kardeşleri var bir sürü. Dört tane. Dördüncü ölmüştü. Üçüncü de ölmüştü. Ben üç tanesi var. Yani şu anlık. Dördünün çıkarım var mı bilmiyorum. Başka türleri de var, onu söyleyeyim. Başka şey renkleri de var. Bu da böyle kafası dönebiliyor. Ağzı açılabiliyor. Bunu koyalım yerine. Şöyle. Şimdi yine bir adını bilmediğim dinozor. Bunun başka siteden aldık zaten. Onu da anlamışsınızdır. Çünkü bunun tırnakları boyanık. Ve bu takık çıkıyor, geliyor size. Arkadaşlar yakında bir tane dinozor gelecek. Onu da size tanıtacağım. Adını söylemiyorum. Arkadaşlar onu söyleyeyim size. Arkadaşlar bir de burada kafasının şu kısmı var. Burada bir tane şey var. Kemik var. Böyle böyle yapıp hemen şey yerine kırıyor. Böyle duvarı kırıyor. Özellikle kafasını takayım. Şurasında boynuzları var ama bende onlar yok. Arkadaşlar böyle şuraya bir koyayım. Siz burada görürsünüz bakın. Şimdi son dinozorumuza gelelim. Burada Indominus var. Arkadaşlar. Indominus burada. Ben size takayım. Arkadaşlar. Şöyle takalım. Şöyle hemen.
Şöyle takıyorum. Az kaldı, bacaklarım, bacakları kaldı, sonra kafasına geçeceğiz. Onu söyleyeyim. Başkalı bütün dinozorun kafası öyle kolay takılmıyor. Şurası şey değil. Onu söyleyeyim, açılmıyor. Şu çene kısmı zor, kolay takılmıyor. Bazıları zor, bazıları kolay. Dominus'un gözleri kırmızı. Arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yapalım. Takalım. Bunu takması biraz zor. Şöyle takıyorum. Takmaya çalışıyorum. Çünkü zor bu. Yallah. Şöyle. Takarken bir acıtırsınız bir yerinizi. Yetişkininize verin bence. Hemen tam size söylüyorum. Şöyle, ah, elimi kıstırdım. Şu dişleri keskin. Onu söyleyeyim size. Acıtabilir. Yani acıttı şu an. Diş izi gözükmese de biraz gözüküyor şurada. Acıtıyor. Ve böyle böyle şu an koydum buraya. Ağızda kaç metre? Bakayım. Parmağım şu kısmına kadar. Şu kısmını biraz geçiyor, şuradaki kısmını. Bakın. Şuradaki kısmı geçiyor. Hem böyle. Evet arkadaşlar, şimdi sürprizimizi size gösteriyoruz. Al, kapat. Evet arkadaşlar, burada bir T-Rex'imiz var. Sürprizdi bu. Elleri böyle oynayabiliyor. Ağzını böyle açmıyorsunuz. Arkadaşlar şurada bir düğmesi var. Şöyle yapınca ağzı açılıyor şurada. Gördüğünüz gibi. Böyle T-Rex. Arkadaşlar onu da söyleyeyim. Cinsel T-Rex. Bir tane özelliği var ama ben yapamıyorum. Ben size söyleyeyim. Şöyle bacakları oynayabiliyor. Onu size söyleyeyim. Şuradaki şey ne diyeceksiniz? Basmaya çalışacaksınız. Ama değil. Basmalık değil bu. Böyle yapınca sinirlenmiş oluyor. Şurada diş etleri çıkıyor. Ve bakın normalde o böyle gözü böyle yukarıdan mı böyle aşağı iniyor ve burası çıkıyor. Onu da isterseniz şöyle bir göz yapabilirsiniz. Olmuyor tabi. Ama bakın böyle şuradan bakabiliyorsunuz, az kalmış olmasına. Şöyle ben çekeyim biraz. Bakın böyle yani. Yani şöyle yapalım. Böyle bu da burada Jurassic World yazıyor, bilmiyorum. Açın okuyun.
Okuyamam şimdi. Bu da Jurassic World. Jurassic World ne demek ya diyeceksiniz. World dünya demek, yani Jurassic dünyası. Bye bye.